Devran, Devran.
Yapamaz. İzin vermem buna.
Sen kimsin ya?
Ben senin dayınım.
Yanlış yapıyorsun Melis.
Bu da benim yanlışım olsun.
Benim yüzümden evleniyor.
Herkese selamlar. E dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Gelin birlikte detaylıca analiz edelim. Analizimize geçmeden önce Azize ve Devran arasına kimse girmesin diyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Hadi sayımızı görelim. Yeni bölümde Devran, Azize'nin arkasında durarak onun kendisine yavaş yavaş aşık olmasını sağlayacak. Ancak burada önemli bir detay var. Devran da Azize'ye karşı hiç de boş değil. Aralarındaki yakınlık giderek artacak ve bu durum bazı kişileri rahatsız edecek. Gelelim Vera'ya. Her ne kadar Devran'a rest çekmiş gibi görünse de onu kolay kolay bırakmaya niyeti yok. Hatta Devran ve Azize'yi ayırmak için Faruk'la işbirliği yapacak. Bu hamle olayların seyrini tamamen değiştirebilir. Öte yandan Melis, inat uğruna hiç istemediği biriyle nişanlanacak. Ancak bu kararın ne kadar büyük bir hata olduğunu çok kısa sürede anlayacak ve büyük bir pişmanlık yaşayacak. Cem'e gelirsek, Oya'ya geri dönmek istiyor. Fakat işler onun sandığı kadar kolay olmayacak. Onu büyük bir sınav bekliyor ve bu durum hem Oya'yı hem de Cem'i çok zorlayacak. Evet, analizimizin sonuna geldik. Yeni bölümlerle tekrar burada olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.